Arkadaşlar, bugün Ahfer fanıymış gibi davranacağız. Tamam. Şimdi fotoğraf değiştiriyorum. Ah, Allah'ım. Allah'ım ya. Yanlış seçim. Seçeyim bir tane. Seni şu. Seçtik. Bu iyi. Bu güzel. Tamam. İlk videomuzu çekelim. Ha, kayıt devam ediyor değil mi arkadaşlar? Herhalde evet ediyor. Tamam. Onları paylaş. Bu. Bu güzeldi. Hayır yazdım buraya. Hayır. Olmadı ki. Hayır yazmam gerek benim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir videoyu çektik. Onu da hemen bir kez izleteyim. Bir fotoğraf işte. Tamam. Bir fotoğraf çek. Devam edecek arkadaşlar. Bye bye.